Çocuğunuzun zeka seviyesini, beynin her bölgesinin farklı fonksiyonları, işlevleri vardır. Peki çocuğunuzun beyin işlevleri ne kadar çalışıyor? Mantık yürütme, problem çözme, işlem yapma, muhakeme yeteneği, sayısal ve sözel yetenek. Bu sorular çocuğunuzun beyin işlevlerinin ne kadar çalıştığını ve zeka düzeyini ortaya koyacaktır. Sorulara geçmeden önce yanınıza kalem kağıt alın lütfen. Sorulara verdiğiniz cevapları, doğru ve yanlışları not alın. Çocuğunuz okumada zorlanıyorsa soruları siz okuyabilirsiniz. Eğer anlamamışsa videoyu durdurup ikinci kez okuyun. Üçüncü kez okumayın, geçin. Soruların çözümünde ipucu vermeyin. Çünkü bu sorular çocuğunuzun mantık, muhakeme ve düşünme becerisini de ölçecektir. Soruları verilen süre içinde çözmeye çalışın. Sorular çocukların yaş seviyesine uygun, kolay, orta ve zor sorulardan oluşur. Hazırsan haydi başlayalım. 1. Yandaki şekilde gökyüzü ile uçak arasındaki ilişki denizle hangi nesne arasında vardır? Bu soru için 10 saniyen başladı. Süren bitti. Seçimini yaptıysan cevabımız gemi. 2. Yukarıda üst üste konulan renkli daireler vardır. Bu şeklin üstten görünüşü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu soru için 10 saniyen başladı. Süren bitti. Seçimini yaptıysan cevabımız B seçeneği. 3. Hangi yumurta kabuğu 1 numaralı kabuğun eşi? Bu soru için 10 saniye başladı. Süren bitti. Seçimini yaptıysan cevabımız 9. 4. Senin kız kardeşinin babaannesinin tek kızı senin neyin olur? Bu soru için 15 saniyen başladı. Süren bitti. Seçimini yaptıysan cevap C. 5. Yukarıdaki kelime treninde beyaz boş vagonlara aşağıdaki hangi harfler birer defa yazılarak anlamlı bir kelime oluşturulabilir? Kelimeler karışık olabilir. Dikkat! Bu soru için 20 saniyen başladı.
Süren bitti. Seçimini yaptıysan cevap C. C seçeneğindeki harfleri yerleştirdiğimizde kitaplık kelimesi oluşur. 6. Yandaki görsele baktığınızda soru işareti yerine sizce kaç numaralı şekil gelmelidir? Bu soru için 10 saniyen başladı. Süren bitti. Seçimini yaptıysan cevap 4. 7. Sıfır rakamın içinde C harfini bulun. Bu soru için 10 saniyen başladı. Süren bitti. C harfi burada. 8. Önceki gün sarı renkli kalemin kırıldı. Dün yeni mavi renk kalem aldın. Mavi kalem bugün kayboldu. Yarın yeni yeşil renk kalem alacaksın. Peki yeşil renk kalemi cuma günü alacağına göre sarı kalemin hangi gün kırıldı? Bu soru için 20 saniyen başladı. Süren bitti. Seçimini yaptıysan cevap C. 9. 3 çilek 3 lira, 2 elma 2 lira. Peki bir çilek, bir elma kaç lira? Bu soru için başladı. Süren bitti. Çözümünü yaptıysan bir çilek, bir elma 2 lira. 10. Bir anne ve bir babanın iki kızı var. Her kızın bir erkek kardeşi var. Bu aile toplam kaç kişiden oluşur? Bu soru için 10 saniyen başladı.
Süren bitti. Seçimini yaptıysan cevap B. Doğru sayısı ve zeka seviyesi ölçeklerine geçelim. Doğru 5'in altındaysa zeka seviyen normalin altında. 5-6 doğru varsa zeka seviyen orta düzeyde. 7-8 doğru varsa zeka seviyen iyi düzeyde. 9-10 doğru varsa zeka seviyen çok iyi düzeyde demektir. Unutmayın, çocuklarda beyin işlevleri sürekli gelişime açıktır. Zeka seviyesi, gelişimi sabit değildir. Zeka geliştiren oyunlar, oyuncaklar, kitaplar, etkinlikler ve iyi bir eğitimle zeka düzeyi de daha da artırılabilir. Bu tür faydalı videoların devam etmesi için like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.